İnce vitese mi takamıyorsunuz efendim?
Çay falan ısmarlarız.
Çay ısmarlayacağız.
Çayım vardır zaten.
Başkanım sen
Niye ya?
Başkanım. Bak şimdi.
Tamam, tamam.
Şeye gidip geleyim. Şuradan dönüp geldiği zaman böyle oluyor. Ya, kara bulut gibi oluyor. Bu arabada bakın 55 kişi bindirdiğimiz zaman normal sayıda bir yolcu görüntüsü var. Sinan abi! Şu kesim
Hoş geldin.
dolacak. Kapının oradan. Bunu kaçırıyor. Şimdi nasıl bir arabanın içerisine gidiyor ki angele dolu oluyor.
İyiyim abicim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Bakın böyle hemen
Gelmiş ya.
Problem yok ki.
17 koltuk.
Sıfır araba bu.
Hiçbir şey yok. Başkanım. Bir de ben size bir şey söyleyeyim.
Sıfır araba bu.
Kıvrak.
Yazında buz gibi olur bu araba.
Bakın bir de böyle bir şey var ya bu araba. İşte motor sesi olur. Bu arabalar. Fıs fıstır bu araba. Bir tur attıralım size. Tabii.
Hadi at.
Hadi bir tur atalım. Gelin öne oluyor. Ha tabii bunu bunlar aldırılıp teknik belgesi buna göre düzenlenir. Şimdi zaten Türkiye'de üretilen kaç bir otogar var, bir Isuzu var, bir de Sultan var. Onların da bundan farklı bir yönü yok zaten.
Şey rahat ama içi ev falan yüksek olmaz.
Tabii klimalı bu araba. Bu arabaya, şimdi mesela sizin şu arabamıza 45 kişi sivil vatandaş zor biner. Bindiği zaman böyle şey gibi gözüküyor. Kara bulut gibi. Biz demin bindik denedik. Bu arabamıza rahat 55 kişi biniyor. Tabii. Deneme. 55 kişi varız herhalde burada. Bir deneyebiliriz hemen. Dedik ya bir bineriz bakarız. Şimdi şuraya koltukları da açtığımız zaman 12 kişi binebiliyor. Hele hele koltuklar açık olmazsa burası zaten muhtemelen bu koltuklar kullanılmaz.
Başkanım kullanılmaz, artı çok çabuk deforme olur.
Bu böyle bak. Deform olur. Ne olur? Bu koltukları sabitlersin.
Evet.
Başka. Koltuk var gözüküyor, sabitlersin.
Çünkü tabii başkanım.
Ayakta durur.
Bu koltuklar zaten kullanılırsa çok deforme olur.
Bakın başkanım deneyelim. Arkadaşlar şöyle bir gelin, bir deneyelim sayı için.
Şöyle durur zamanla.
Bakın bir deneyelim. Buraya sadece burayı deneyeceğiz. Arkadaşlar bir gelin. Gelin arkadaşlar. Koltuksuz olduğu zaman gel.
Bin uğradı, bin. Bin, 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 bin. Şöyle biraz sen korkusun, onun için diyorum bin diye.
Şimdi ne oldu bir sayalım. Bak 13 kişi buraya.
İlerleyelim.
Ya o ses daha çok olacak. Şimdi biz şu mantıkla bakıyoruz. Arabamızın %20 kapasitesini arttırıyoruz.
Başkanım yani bu rampa var ya hiç önemli değil. Sadece kanun gereği olması gereken. 46 tane tekerlekli sandalye var Kastamonu'da. Hani taşıma ruhsat silah alırsınız size hiç sormazlar 5 sene. Bu da aynı öyle olacak. Öyle olacak başkanım.
Bunu zaten çiğnene çiğnene dağılı bunu bilim.
Evet işte o gün. Zaten kaç kişiymiş?
Bunun iyiliği ne bir de biliyor musunuz?
Buyurun.
Şu arka taraftan böyle hani millet şuradan tutunup gidebiliyor.
Tutunup ha yani.
Yani o açıdan iyi.
Şimdi bunu böyle şu koltukları biz ne yaparız müdürüm?
Onları bence fabrikasyon iptal ettirmek lazım.
Şöyle fabrikasyon iptal ettirmeyin. Öyle olsun.
Dursun, yerinde dursun biz kullandık.
Öyle olsun. Buna çözüm bulur bizim arkadaşımız.
Onu civatalar oraya yine olur.
Tutacak yer var.
Çünkü bu koltuklar kullanılırsa çabuk deforme olur.
Bakın sadece buraya 13 kişi biniyor.
Artı
Bizim öbür aracımızın ortasına, orta koridora sadece 13 kişi binse kara bulut gibi oluyor.
dolu var ama. Hani tabiri caizse bir de
Onu da deneyelim.
Evet, doğru.
Binelim ona da 13 kişi binelim başkan.
Kliması var. Başkanım zaten insanların istediği yeni arabalar, klimalar, modern arabalar. Ama bu halk otobüsü bir zaman bir ara dolu olur.
Çenesini açar bu.
Sabitlettiririz ya.
Ha?
Mantıklı
Sabitlettirilmesi lazım.
İşte bunları sabitleştir veya komple iptal
Merhaba. Merhaba.
Abi dursun, ileride lazım olacağı bir gün olur bu sefer de.
edin.
Dışarıdayım şimdi de. Öğleden sonra bir telefonlaşalım olur mu?
Onlar hep konuşulur yani.
Öğleden sonra ararsan, öğleden sonra arayayım beni.
Şu anda 25 koltuk var burada, tamam mı? Şunlarla beraber.
Şunlarla. Şunlarla 25.